Herkese merhaba. Bu tip menfezlerden aşırı soğuk geliyordu ve bununla ilgili bir çözüm arayışındaydık. E, kapalıyken bile çok fazla rüzgar geliyor. Hatta şöyle göstermek için ben size bir eldiven tuttuğumda bunun bazen şöyle gördüğünüz gibi şişme derecesine geliyor. Bunu çok kolay bir yöntemle halledeceğiz. Çünkü pencere vesaire takmak çok maliyetli, gereksiz. Bunu kapatsanız bile eğer o gün hava rüzgarlıysa çok fazla e, hava geliyor ve ev gerçekten soğutuyor. Birazdan çözümü paylaşacağım. Evet, çözüm aslında çok basit. Şöyle görmüş olduğunuz bir röntgen kağıdı. Elinizde herhangi bir tane olabilir. Bunu buna uygun ölçülerde bunu uygun ölçülerde kestiğimizde birazdan tırnaklarından sokarak bunu halledeceğiz. Bu şekilde aşağıdan sokarak, tırnaklarını açarak böyle yukarıya doğru hareket ediyoruz. Sonuna kadar gideceksiniz ve tüm rüzgar kesilecek. Şimdi taşan yeri alt tarafta keseceğiz ve tam olacak. Ve final görmüş olduğunuz gibi dışarıdan hiçbir şekilde belli olmuyor. Şöyle açtığımızda artık içerisi tamamen röntgen filmiyle kapanmış vaziyette. Herkes güle güle kullansın.